Herkese merhaba reisler. Bugün sizlerle birlikte Max Payne iki oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunu birçoğunuz biliyorsunuz. Rockstar Games'in oyunlarından bir tanesi. Eski bir oyun. Ee, güzel hikayesi falan var. Bunun birinci serisi de vardı. <clears throat> Onu da on- önceden oynadım, bitirdim falan ama onun biraz daha şeyleri falan, oynanış falan zor olduğundan dolayı ilk bundan başlamak istedim. Bunun videolarını çekeceğiz şimdi. Ee, e, bunda arkadaşlar farklı farklı işte şeyler falan var. E, farklı farklı dediğim gene sabit bir şey üzerinden gidiyoruz. Mesela buradan e, New Game deyip direkt oyuna başlıyorsunuz. Kaydetme falan var işte. E, buradan ayarlarınızı ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre, işte tuşları, muşları, sesin ayarını falan yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan New Game deyip biz direkt bir tane oyuna başlayacağız. Buradan e, işte orada modlar falan vardı. Zorluk seviyeleri falan. Biz buradan en basitini seçtim. Şu anda e, direkt oyunu göstermek amaçlı böyle bir başlangıç yapacağız size.
The world was at a joint. I was hallucinating. I had to get away.
Ee, güzel bir oyun arkadaşlar, harika. Yani önceden de daha çok bitirdim. Ee, şimdi de sizlerle beraber bitireceğiz bakalım. Burada işte Max Payne e, hayal falan görüyor. Şimdi normalde Max Payne bir tane polis arkadaşlar. Bizim adam. O, bu e, şimdi rüya falan görüyor. Klipleri falan değişik. Bunları siz izlersiniz. E, işte şimdi buradan ilerleyeceğiz. Şu an silahımız falan yok. Dur lan, ne oldu? <laughs> Mouse hassasiyetimiz birazcık fazla. Evet, buradan devam edeceğiz.
I would anyone there?
Evet, burada baş falan dönüyor işte, halüsinasyon falan görüyor diye biliyorum. Buraları da ilerletelim. Siz sonra kliplerini seyredersiniz.
There was a blind spot in my head.
Ee, bazı uygunsuz olmayan klipler falan da var.
Bullet-shaped hole where the answer should be.
Ee, oyun boyunca onları geçeceğim ben.
Denial.
Şimdi buradan şu telefonu açacağız. Ondan sonra bu dolapların içerisinden falan şey bulabilirsiniz. Tab tuşuyla da bu e, can şeylerini kullanıyor burada. Ölü adamı bulduk. Ondan sonra adamın yanında silah var. Şimdi silahını alacağız adamın. Bu arada video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Bunu bölüm bölüm de yapabiliriz. Bir şeyde e, seri halinde de yapabiliriz.
Freeze, N Y P D!
Adam geldi bu arada. Silah falan çektiler. Böyle ağır çekim olayları falan var. Harika. Şu an adamı öldürdük. E, görevleri falan var arkadaşlar. Dediğim gibi. Gene bu şeyleri geçiyorum hızlıca. E, klipleri. Bölüm bölüm de yapabiliriz. Dediğim gibi seri halinde de yapabiliriz. Mesela e, hani bir şeyde iki bölüm yaparız misal videoda. O şekilde yapabiliriz. Şimdi burada e, dedektif şey sanırım amir miydi? Komiser miydi? Öyle bir şeydi. Jim Bravura diye bir adam var. Onunla karşılaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi adam burada.
<laughs> Bizi tanıdı, Payne dedi.
You're not going anywhere.
Bir şeyler söylüyor burada, tam ne diyor bilmiyorum yabancı dilim olmadığı için.
What happened out there? You did it! Internal affairs bring them down my neck.
Şimdi gelip bu adamı öldürecekler.
Did you do it? You killed her! No, I can't.
Biz de canımızı zor kurtaracağız burada. Bunun birinci serisi de çok güzel arkadaşlar. Ee, onu da oynamanızı tavsiye ederim. Vallahi asansörün kapısı da kapanmıyor lan. Adamı öldürdü be. Pislik herif. <laughs> O şeyi tüpü patlattı. O yandaki asansörle beraber biz de patlayabilirdik ama zor bela canımızı kurtardık. Evet, silahlar da gitti.
Can't run from your past. You'll end up running in circles.
Şimdi koşarak devam edeceğiz abi.
Until you fall back down this.
Hemen burayı da geçelim. Yanmadan şuradan bir kaçalım abicim. Burada e, dedektif miydi bu? Mona mıydı?
I had tried to run from it, edit it out.
Mona'ydı sanırım. <laughs> Bu yaralanmıştı.
Winterson was dead.
Bunun başına geldi.
I was a murderer.
E, konuşuyor falan işte bir şeyler diyor. Şimdi hızlıca geçelim bunu. Bir diğer bölüme geçelim. E, oynayış kısmına geçelim. Gameplay'den çok şey falan var işte. E, böyle klipler falan var. Bunları siz seyredersiniz sonra oyun içerisinde. Şu an <laughs> oyunu da pek size anlatamadım. Ama olsun, siz e, hani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Şu an ben ikinci versiyonunu oynuyorum. Üçü falan da var bunun. O tabii daha yüksek grafikli, e, yüksek R A M'li falan bilgisayarlar kaldırır onu.
Need backup.
Bizim bilgisayar, benim bilgisayarım kaldırmaz şahsen.
Find the one of my alarm clocks inside. Possible hostage situation.
O yüzden o tür oyunları oynayamayabilirim. İşte telsiz ihbarı falan geldi. Şimdi Max Payne'le silah çektik, gidiyoruz abi. Hızlı hızlı gidip e, adamları tek tek halledelim.
I had no way to deal with the past. I kept my eyes on the road, off the rearview mirror of the cars behind me.
Ve burada Mona'yla falan karşılaşacağız ileride.
I chased lesser mysteries, other people's crimes.
Çok güzel şeyleri falan var. Böyle e, shift'e bastığımız zaman ağır çekimde uçarak falan vurabiliyorsunuz. Harika şeyler. E, bu içeride de televizyonun sesi var. Adam falan sandı sanırım. Geldi. <laughs> Evet. Neyse, rahatsız ettiği için o televizyonu bir patlatalım. Şimdi devam ediyoruz reisler. Ee, hangi kapıdan gidecektik? Şuradandı sanırım ya. Aha. Şimdi bu adamı esir alacağız.
N Y P D!
Diyeceğiz bizi diğerlerine götür.
Whoa, easy, officer, easy. Just cleaning the place.
Evet.
Come on, officer, it's all legit.
Şimdi diyor eee, arkadaşların nerede falan diyor bizim adam işte.
I work for the Squeaky Cleaning Company. You didn't hear anything suspicious just now? No, no.
Diyor götür beni onlara falan bir şeyler diyorlar büyük ihtimalle.
Oh, wait! <laughs>
Şimdi adamı takip edeceğiz.
You know, officer, you cops got it easy.
Bunu öldürürsek eee, önemli bir tane kapıyı açacak bu.
All you have to do is go to the crime scene, look around.
O kapıyı açamayız. O da bölümü geçemeyiz arkadaşlar.
We're the ones who have to clean out that mess, brains and guts and shit.
Bu da pek bir yavaş yürüyor ya. Şunun kafasına vurasım geldi ne?
Detective. Yeah, you know what I mean.
<laughs> Evet.
<laughs> You get the credit when we get it.
Devam ediyoruz. Ee, bazı yerleri belki kesebilirim arkadaşlar.
Right. <laughs> Oh, yeah, you know what I'm saying.
Fazla zaman kaybı olmasın diye ama belki izletebilirim. Bu bölümler hızlı zaten. E, hızlı geçilebilecek bölümler.
Bu oyunun serilerini de çok seviyorum.
After you, detective.
Evet. Kapı açıldığına göre sen ölebilirsin kardeşim.
Scope's disguise didn't fool me. He was leading me into a trap.
Tamamdır. Birini hallettik. Burada başka adam yoktu sanırım.
This was masquerading as cleaners.
Gördüğünüz gibi çift farklı silah falan çekebiliyor. Yukarıdaki e, rakam tuşlarıyla falan onu ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan şu kapıyı da açalım. Evet, gördüğünüz gibi orada konuşuyorlar.
I'm not a violent man by nature.
Şunlara bir hemen dalalım bal. <laughs> Evet. Güzel daldık. Şimdi e, şuradan gidiyorduk. Tamamdır.
Kaufman's waiting at the van.
O ne lan, kafamıza tabure atıyorlar adamlara bak.
The guys
Temiz abi. Burada cephane falan var mı?
The room looked like gun storage, but it had been cleaned out.
Dur. Burada cephane olması lazımdı ama yok galiba. Neyse. Şuradan ilerleyelim.
The answering machine had a message on it.
Şu telefonu bir açalım abicim. <laughs> Evet. Şuraları kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Buralardan bazen önemli şeyler çıkabiliyor. Ee, bakalım. Gördüğünüz gibi mermi çıktı. Evet. Oyunun müzikleri falan da harika. Şu an kadını esir almışlar, işte konuşuyorlar falan. Tam biz burada içeri dalacağız.
Wait!
Diyeceğiz kadını serbest bırakın falan.
You took them out!
Sonuçta ee, Max Payne
Vladimir!
You work for no one.
polis.
What do you want? We, we can...
N Y P D, drop him!
<laughs> Evet, adam çekti silahı, tarıyor bizi. Tam o sırada kadını öldürecekler arkadaşlar. Sık diyor şunun kafasına artık diyor. Kadını öldürüyorlar. Şimdi biz de bunun intikamını alacağız. Adamları <laughs> affetmedik. Güzel, temiz abi. Şimdi kapıdan da adamlar gelecekti. Onları da hızlıca öldürelim.
Huddle with her afterwards. We need to wrap this. Shoot him!
<laughs> Mouse hassasiyeti biraz fazla olduğundan dolayı ee, evet. O alan adam pompalıyla sıkıyor kafama. Yalnız ölmüyorlar ha. <laughs> Ee, bazen ölmeyebiliyorlar böyle arkadaşlar. Takır takır sıkmanız lazım. Tabi silahtan silaha değişiyor mesela. Baretta öldürmüyor diye biliyorum. Evet. Bu gelen adamları tek tek indiren Mona diye bir kız arkadaşlar. Bu Max Payne'in sevgilisi sanırım. <laughs>
Mona?
Birbirlerini tanıyorlar. İşte ondan sonra Mona kaçıyor falan. Yani bu oyun Mona'yı kovalamakla geçiyor <laughs> arkadaşlar. Her neyse. Şimdi bu e, Mona gittikten sonra asansör açılacak. Buradan başka bir yere gidemiyoruz. Biz gene basalım şu asansöre.
If you think nothing can get to you, you're lying to yourself.
Bu arada asansöre falan basmak için E'yi kullanıyoruz.
Best you're temporarily dead.
E, onu siz ayarlardan kendiniz de ayarlayabilirsiniz.
Can without a warrant.
En rahatınıza hangisi geliyorsa. Şimdi bakalım, iniyoruz.
Evet, geldik burada.
My backup had arrived, but the cleaners were slipping
Oo, adam pompalıyla sıkıyor lan üstümüze. Pislik herif. Ne oluyor lan? Kardeşim öl bakayım. Ee, bu arada Allah, canımız çok azaldı. Bu kadar riske girmeseydik iyiydi. Şunu da bir öldürelim. Lan ne yapıyorsun? Pislik herif. Psikopat mısın nesin lan? Oo, burada ceset torbaları falan var. Güzel, bunları hızlıca hallettik. Şimdi kapıyı açıyoruz ve burada adamlar kaçıyor. Bunları kovalıyoruz diyor, kaçmayın falan. Arkadan sıkıyor adamlara. Ee, ondan sonra tam burada adamlar bizi çiğneyecekken bizi dedektif kurtarıyor. <laughs> Evet, bu da Max Payne'in polis arkadaşlarından Dedektif Winterson.
Right?
<laughs> Sonra bunun da bir hikayesi falan var. Onu da ileriki bölümlerde anlatacağız arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna geldik. Ee, evet reisler, güzel video olmuştur umarım.
You got sloppy paint.
Video sizlerin de hoşuna gider.
You showed up. It's unacceptable.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
You can do better.
Hoşça kalın.
I played it.